Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.
Aha. Bir tane daha attı <laughs> arka arkaya. Tamam neyse, ben de zarın ayarlarını değiştireyim hemen de.
Ben de abi. Oha. Ya yukarıda kaldım ben abi ya.
Bir adam var yanımızda. Tam aşağıya atladı. Kata çıktı. Oğlum elimde de tekli var ha.
Dur abi ben M7
Ya abicim.
Vuruyor.
İlla bunu mu yapayım yani?
<laughs> Ya sen abi adamın canı sıfır bırak.
Ay ikincisini de düşürünce korktum ya.
Ya pompalısı var, daracık kapıdan girmeye çalışıyorsun. Yani bizim chatte de uyuyan ne bileyim. Şey, oyunda. Nereden atıyorsun sen kardeş? Sen mi atıyorsun?
Balkonda.
Enemies ahead!
Gördüm. Ya aynı şeyi yapsana. Aa, Toki buraya geçmiş.
Oraya gidelim mi abi?
Toki buraya geçmiş. Gidelim oraya, gelin bakalım ne. Bunlar Toki'deki adamlar değil mi ya? Beyler bir eğim koyun bakayım sağa sola. Benle gelin, eğim koyarak gelin.
Sağdan
Tek başına ne yapıyor burada? Şu 3 katlı dolu. Şuraya çekeceğim arabayı.
Aynen abi dolu.
Şuna tek atın abi bence.
3 kaskı varmış.
Düştü o.
O AVM.
Body yedi. Body yedi benden adam. Helal be.
Oğlum ne çabuk kaldırıyorlar bu baygını.
Lan adam buradaymış. Beni tutman lazım hemen. Beni hemen tutman lazım.
Tuttum. Tamam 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 abi, aldım seni.
Can basıyor. Koruyun bizi.
Ola sonra vurdum adamı ya. Vurmasam GG.
Ben çok vurdum bu arada o yukarı çıkarken.
Ben de çok vurdum.
Bomba çek.
Bomba bırakıyor.
<clears throat>
Bekle.
Merdivene bıraktı bomba.
Bomba falan varsa yapıştırın abi.
Şu an yok.
Abi girelim mi?
Bombam var mı?
Yok.
Gireceğiz gireceğiz, bekle.
Sis var.
Biri dışarıda oynasın benimle.
Bomba bıraktım. Aa, bomba buldum bir dakika.
Buldun mu? Versene bir bana.
Ha, al abi. Direkt soldaki odaya girelim mi abi? At sen bombayı.
Bir dakika. Allah kahretsin. Bir saniye. Bir dakika bir dakika. Bir dakika girmeyin.
Smoke içi şurada.
Enemies ahead!
Temiz temiz temiz. Buraya drop atmış. Ha. Alper o neydi öyle keklik <laughs> avlar gibi. <laughs> Zeyno da katıldı şeye. Aa, dropta adam var. Nasıl body ya?
Karşı. Helal. Aa, arkadaşını mı öldürdüler?
Aha, diğer adam öldü. Aynen.
Aynı arkadaş.
O havada uçan arkadaş ne kullanıyorsa aynısından istiyor. <laughs> Görebiliyor musunuz? Şey var mı? Info var mı?
Yok abi.
Alana gitmemiz lazım bu arada. Gel, bizim arabanın olduğu yere gelsenize.
Burada da araba var abi.
Bizim arabaya gidelim ya. Orada belki bir fight might çeviririz.
Bir dakika vardı.
Zar bana yemin etmiş gelmeyeceğim diye. <laughs> İnanmak başarmanın yarısıdır Kadircan. Yaparsın. AVM body'si var.
Göremiyorum bu arada.
İkisi de mi bitti?
Aynen.
Onlar şuraya sıkıyordu.
Marked a location.
Biri de şuraya.
Araba var burada.
Enemies ahead! Marked a location.
Bu benim AVM'ler body'ye gidiyor ya. Şu oyunu Alper gibi oynayan var mı ya demiş. Bana vermeyin arabayı, kullansın biri. Şu tepede dursana ya. Burada dursana. Burada. Burada, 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 burada.
Marked a location.
Dur bakalım oradan bir alana. Ha araba, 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 araba.
Nerede abi?
Marked a location.
Önümüz bak sağda. Sür önüne doğru. Gel arabaya.
Marked a location.
Alana girmeye çalışıyor. Soldan oynasana Arda oraya. Önünü kes. Sağdan önünü kes sağdan.
Ben biraz daha sağ bu taraftan böyle dümdüz.
Enemies ahead.
Çıkamadım.
Sağda.
Önünüzde.
Sağda, sağda.
Oha.
Balkonda. Bir.
Canı oha. O ne? O. Bayağı vuruyor abi.
Arda ne öleceksin, gelsene.
Dur, dur kit basayım geldi.
Araba. Tepeden aşağı indi.
Enemies ahead.
Tamam.
18 kişi mi? Alper abi.
Ne oldu ki?
Ya sen AVM <laughs> arabadan inmeden iyi. Gayet güzel bir vuruştu. Alana bak, 18 kişi var. Bir dakika şimdi ben 5 dakika AFK. Arabamız yok değil mi bizim? Yukarıdaki evi alırsak 10 numara olur. Alana düşenler olacak gibi.
Help! Enemies ahead!
Adam ölümsüz çıktı ya.
Enemies ahead!
Hayır, kaç baygın vardı?
Abi Halil oradan M762 ile bak sadece ateş ederek yerini belli edersin. Infoyu at, elimizde AVM var, bırak düşürelim. M762 ile oradan oraya vurmak biraz zor kardeşim. Body'si var bir tane.
Arka taraf.
Enemies ahead!
Bir baydım abi. Hı.
Karşı evde de var.
Enemies ahead!
Bir body yedi.
Ya bayıldı abi, bayıldı.
Sol tarafta da adamlar var ha. Arka var. Sizi arkalamasın, dikkat edin.
Yine bir baydım abi. Oynuyor muyuz?
Yo. İki kişi orada kalsın. Bak arkadan adamlar gelecek.
Marked a location.
İki kişi orada kalsın.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Yine baydım abi, bu ne öyle?
O ev hala alan içi mi?
Evet. Sıkıntı.
Soldan adamlar gelecek.
Ne vurdum ya. Üstüne kask varmış. Arda.
AVM var.
Alper abi size oynuyoruz. Arda arkamız var ha. Biliyorsun değil mi?
Hepsi mi bitti?
Bilmiyorum.
Molotov var. Lan molotov açığa düşmüş ya.
Molotov var ya.
Ha yere yat Arda, yere yat, can gitmez.
Oğlum benim niye bir canım kaldı ya?
Abi.
İçeri gel Arda.
Ay tavama çarptı. Demir tutsana.
İçeri gir Arda, içeri gir Arda. Ya kanka içeri gir diyorum ya.
Ama adam nerede ki?
Yukarıda şurada ağacın orada.
Marked a location.
Merdiveni tutsanıza.
Aa bir baydım abi molotofa. Helalsin abi.
İçeride bomba var yukarıda. Girme içeri.
Tamam.
Gir.
Giriyorum abi.
Gir gir gir.
Tamam abi.
Yukarıda bir baygın vardı. Tamam.
Birisinin kilini aldım ben.
Son kill Alper abi sende o. Alper abi burada Alper abi.
Son kim? Nerede?
Atamadım lan.
Enemies
Enemies.
Gördüm de.
ahead!
Ona tava atmamız yok mu Alper abi? Alper abi.
Ne yapmamız?
Tava.
Doğru. Türktür bu ya. Bence salalım. Silahla vuralım.
Yere yat alttan vur.
Abi dur dur, en son seni vurduğun adam baygındı ve Arap'tı abi. Yabancıydı yani. Alper abi.
Saçmalığa bak ya. Mermi gitmiyor.
Öyle tava atacağım.
AVM ile gideceğim yanına.
Duvardan zıplasana tamam.
Bir tane vurdum. Bir vurdum.
Helal.
Oh.
17.
Yayına girdim, Alper merdiveni tut dedi. Merdiveni. <laughs> Ay, yemiyordu. İyi iyi, gayet iyi. Güzel maç. Sevdim.
Hasara bak, kile bak abi.
Kim? Güzel. 17, 22, 24.